İşitme engelli bireylerin günlük hayatta yaşadığı en büyük problem iletişim konusu. Bankada, hastanede, markette dertlerini anlatamıyorlar. Daha doğrusu onlar anlatıyor ama insanlar işaret dili bilmediği için onları anlayamıyorlar. Bu durum onları üzüyor. Bu sefer e, dışarıya çıkmak istemiyorlar e, veya yanlarında işaret dili bilen birisiyle dışarıya çıkmayı tercih ediyorlar. Bu üzücü bir durum. Bu konuda Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. E, yaptığı çalışmalarda işaret diline önem veriyor. E, bu konuda çok e, teşekkürler. Halkımız öncelikle yapması gereken şey işaret dili öğrenmek. E, işaret dili öğrenerek e, işitme engelli bireylere yardımcı olabilirler.